Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadığımız bir seriyle karşınızdayım. Yeni bir trenden kaçış parkuruna geldik bugün. beş ay falan olmuş. Hiç yapmamışız bu seriyi. Hiç de hatırlatmadınız. Şu kırmızı olduğu, kırmızı gözüken yerde treni gördüğümüzde çıkacağız. Yanında söyleyeyim baştan. Bugün Lamborghini ailesi bizlerle, çok güzel arabaları var. Onu söyleyeyim. Lamborghini S C on sekiz modelini görüyorsunuz. Öncelikle trenden kaçmaya çalışacağız. Çok eğlenceli bir serimizde, hatırlayanlar vardır. Burada Lamborghini'nin Murcielago modeli var. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Sarı renkte. Bayağı bir şahane olmuş araba. Burada Lamborghini Huracan bizlere, demir adam tamir yapıyor. Bir şeyler olmuş arabaya ama ne olmuş bilmiyorum açıkçası. Bayağı bir güzel. Lamborghini Urus var burada. S U V kategorisindeki Lamborghini'nin tek arabası biliyorsunuz. Ama harika. Lamborghini Sian. En yeni çıkan mod bu arada, çok da güzel duruyor. Mükemmel yapmışlar. Bayağı bir sevdim bunu. Burada Lamborghini Jarama var. <laughs> Recep abiye bakın, gitar çalıyor. <laughs> Burada Lamborghini'nin arka tarafı gördünüz. Ee, Sesto Elemento ismini unuttum bir an ya. Lamborghini Sesto Elemento. Bakın trende geçti bu arada. Ve Lamborghini Aventador bizlerle. Bugün çok güzel Lambo ailesi trenden kaçmaya çalışacak. Bayağı bir güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır gelmedik bu seriye. Yani bayağı bir özlediğinizi düşünüyorum. Batman'le başlayacağız. Siz de favori arabanızı yazın yorum bölümüne. Bakalım favori arabanız başarılı olabilecek mi? Hadi bakalım. S C on sekiz bizlerle. Arabanın içi nasıl? Vallahi muhteşem gözüküyor ha. Çok da güzel yapmışlar modu. Bayağı bir iyi olmuş diyebilirim sizlere. Haydi bakalım. Vallahi çok merak ediyorum açıkçası. Ne olur ne biter. Ee, çok merak ediyorum. Bayağıdır çünkü gelmedik ya bu seriye. Şu an için bekliyoruz trenimizi. Kırmızı o şeyin oradan geçtiğinde direkt başlayacak seri. Yani şey, yarış neyse, kaçış. Hadi bakalım, bekliyoruz. Şimdi Abbas geliyor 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 geliyor. Tren geliyor. Abi çok hızlı geliyor. Çok dikkat etmesi lazım. Çabuk aralarından aralarından geç. Güzel. Tren geliyor. Tren geliyor. Ay çarptık. <laughs> Çok kötü çarptı. Abi çok güzel gidiyordu ya. Vallahi çok güzel gidiyordu. Biraz daha hızlı gitmesi lazım ama dediğim gibi uzun zamandır bu seriye gelmedik ve yeni bir parkur olduğu için unuttular resmen bu seriyi kahramanlar. Maalesef Batman diskalifiye oldu. Yani bir şey diyecek bir şey yok. Devam ediyoruz. Flash'la karşınızdayım bugün. Lamborghini Murcielago'yu kullanacak. Muhteşem bir Lambo ailesi arabalardan bir tanesi. Çok da seviyorsunuz biliyorum. Ama bu arabanın için herhalde yapmamışlar ya. Baksanıza bir yani tuhaf olmuş, simsiyah yapmışlar. Belki gerçekte böyle bilmiyorum ama sanmıyorum öyle olduğunu gerçekte. Yapmamışlar modun içini tam. Şimdi bekliyoruz trenimizi. Gelsin bakalım. Bekleyelim.
Bir tren geliyor gibi ama sanki orada bir şey gördüm. Geliyor mu Flash? Tamam. Şimdi hadi bakalım. Murcielago izliyorsunuz. Oy, iyi uçtu. Dön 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 dön. Sakin. Sakin. Güzel. Tren geliyor. Lan tren geliyor. Abi tren geçti ya. <laughs> Tren geçti bile ya. Ya Flash nasıl gidiyorsun? Abi biraz hızlı gitsene ya. Görüyorsunuz, diyecek bir şey yok. Vallahi diyecek bir şey yok. Yani çok kötü bir performans daha izledik. Yani bayağı bir kötü izledik. Ee, hem Murcielago kötüydü hem de ilkinde S C on sekiz kötüydü. Demeden izleyeceğiz. Huracan'la karşınızda Huracan. Lamborghini ailesinde en bilinenlerden bir tanesi. Arabanın içi gerçekten çok güzel. Lamborghini Huracan bugün bizlerle. Bakalım trenden kaçışta başarılı olabilecek mi? Size seriyi özlediniz mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? beş altı ay olmuş. Bayağıdır yapmamışız. Dedim aklıma geldi. Hemen yapalım. Yeni bir parkurla gelsin tabii ki. Tren bu arada sanki geliyor ha. Şimdi bas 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 abi. Bas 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 bas. Hızlı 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 dön burayı. Dön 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 çabuk. Abi çabuk. Başarı geliyor mu? Tren geliyor ve sıyırdı. Oo, neredeyse gidiyordu. Son anda geçti. Vallahi son anda geçti. Ama muhteşemdi, gördünüz değil mi? Milimetrik farkla geçti resmen. Lamborghini Huracan trenden kaçmayı başardı. Ama gerçekten zor olduğunu söylemeliyim. E zaten seri zor. E, yeni bir parkura geldik. E, bu daha da zorlaştırıyor. Uzun zamandır yarışmadıkları için bu da ayrı bir zorluk katıyor. Ama Huracan ve Demir Adam başarmasını bildi. Tebrik ediyoruz. Devam edelim. Şimdi karşınıza Deadpool. Ho, yalnız yani Lamborghini ailesinde belki de en sevdiğim araba diyebilirim. Urus. Abi, tek geçerim ya. Muhteşem bir araba. Yani bugün muhtemelen başarılı olabileceğini düşünüyorum Deadpool'un. Ama tabii yine de bir görmemiz lazım. Bekleyelim. Bekle abi, bekle bekle, sakin. Henüz tren miren yok. Hala yok. Nerede bu tren ya? Şimdi. Şimdi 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 bas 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 bas. Urus gidiyor. Dikkat etmesi lazım. Sakin ol. Sakin. Sakin. Buradan geçti. Dikkat et. Hadi. Hadi. Allah seni ne yapsın ya. <laughs> Oraya takıldı kaldı ya. Ya bugün çok kötü gidiyor bunlar. Ne yapacağız böyle? Abi sadece Huracan bitirdi parkuru. Bakın Murcielago, S C on sekiz, Urus. Kimse bitiremiyor parkuru. Ve trenden kaçamıyorlar resmen. Çok zorlanıyor Lamborghini ailesi. Ama yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Şimdi karşınızda Lamborghini Sian bizlerle. En yeni Lambo'lardan, daha doğrusu modu çıkan olarak söyleyeyim tabii ki. Bunun modunu yeni yapmışlar. Ee, yani daha doğrusu vardı ama üstü açığını yeni yapmışlar daha doğrusu. Yeni bir mod, daha kaliteli hem de. Bakalım bugün Lamborghini Sian neler yapacak. Trenimizi bekliyoruz. Geliyor bu arada. Bekle biraz daha gelecek. Birkaç saniye gelmiş olur.
Bekle. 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 Şimdi. Oy, fena geliyor. Hop. Güzel bir atlayış. Sakin olması lazım. Oo, baba baba baba. Tren geliyor. Tren geliyor. Ve işte budur be. Abi işte budur ya. Bak çok iyi geçti ama ya. Gerçekten çok iyi geçti. Huracan'a göre çok daha hızlıydı. Huracan böyle milimetrik farkla kurtuldu. Ama Sian bayağı bir fark attı. Yani trenin bayağı bir öncesinde geçti. Gerçekten mükemmel bir performans. Lamborghini Huracan'dan sonra gerçekten Sian'ın da performansı oldukça başarılıydı. Ben bayağı bir beğendim. Onu söyleyeyim size. Gerçekten iyiydi. İyi bir performans gördük. İki araba bitirdi. Üçüncü bakalım olacak mı? Ama işte Recep abi bu arabayla bitiremezsin gibi geliyor ya. Lan oğlum neden bitirmeyeyim ya? Vallahi çok güzel araba. Bak sana. Ne lan oğlum gitarı da yere attık ya. Neyse. Araba neyse çok güzelmiş. Vallahi süper gözüküyor bu araba. Recep abi vallahi bilmiyorum bitirebilir misin ama bana biraz bitiremeyeceksin gibi geliyor yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Lamborghini Jarama bizlerle. Şu an treni Recep abi bir dur yerinde. <laughs> İleri gidip arka geri ileri gidiyor, bir şeyler yapıyor. Bekliyoruz. Bekle, bekle Recep abi. Bekle, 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 bekle. Ha, henüz tren yok. Henüz tren yok. Abi gel- geldi, geldi. Bas, bas, bas. Geliyor, geliyor. Abi tren geliyor. Bakın. Sakin olması lazım. Sakin ol Recep abi. Heyecanlanma abi ya. Ya Recep abi ne yapıyorsun ya? Abi arabayı haşat ettin ya. <laughs> Çok heyecan yaptı. Tren daha gitti, daha adam hala oraya yeni dönüyordu ya. Çok kötü bir performans Recep abiden. Gerçekten çok kötü. Lamborghini Jarama bayağı bir kötüydü. <laughs> Anlatacak bir şey yok resmen. Örümceği izleyeceğiz. Lamborghini Sesto Elemento. Güzel araba. Gerçekten güzel araba. Belki de hayatta e, ismini bak ama arabayı demiyorum. İsmini çok beğendiğim en baş araba diyebilirim. İsmi çok hoşuma gidiyor bunun. Sesto Elemento. Öyle bir çok güzel geliyor niyeyse ismi bana. Bilmiyorum size öyle geliyor mu? Çok değişik güzel bir isim var. Lamborghini Sesto Elemento bugün bizlerle. Bakalım neler yapacak. Tren şimdi geldi. Bas abi. Bas örümcek. Bas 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 bas. Geliyor geliyor geliyor. Sakin. Geliyor. Dön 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 dön. Güzel. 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 Oho, çok rahat geçti. Gördünüz mü? Abi inanılmaz iyiydi. Sesto Elemento. Gerçekten çok güzel performans. Resmen zorlanmadı bile araba yani. O kadar rahat geçti ki. Mükemmeldi. Gerçekten tebrik ediyorum Sesto Elemento'yu. Muhteşem bir performans örümcekle. Kötü gidiyoruz dedik ama açıldık sanki. Ha? Ne dersiniz? Bak Huracan, e, Sian ve Sesto Elemento. üç başarı, dört başarısız. Son bir araba. Hadi bakalım Baldi. Hem yap yap üç üç mü yap kaç kaç şu an. Baldi vallahi şu an e, dur bakayım.
dört başarısız var, üç başarılı var Baldi. Hem, o zaman dört dört yapalım. <laughs> Hadi bakalım. Lamborghini Aventador. Hem, neyse dur bakalım. Şuraya bir geçeyim. Ha, tamam. Hem, tren nerede ya? Gelmiyor hala. <laughs> Nerede acaba? Treni bekle Baldi, bekle. Biraz daha bekle abi. Geliyor geliyor bak orada gördüm. Ağaçların arasından bir şeyler gidiyor şu an ama herhalde trendir. Ne olacak başka? Rayın üstünde. Şimdi kaç. Hop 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 bas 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 geliyor. Geliyor. Yalnız Aventador'un gidişe bakın. Sakin sakin Baldi. Baldi tren geliyor. Ve işte budur. İşte budur be. Aynı Sesto Elemento gibi. Çok rahat geçti. Hiç zorlanmadı desem yeridir. Hiç zorlanmadı gerçekten. Mükemmel bir performans izledik. Bayağı hoşuma gitti. Gerçekten bayağı bir hoşuma gitti. Şu an için durumlar iyi gidiyor. Yani daha doğrusu bitti şu an arabalarımız ama dört başarısız dört başarılı. Bence gayet başarılı. Yani kapıyı da kapat Baldi. Heh, kedi köpek girecek içine. Evet şu an için ee, Aventador, Huracan, Sian ve Sesto Elemento bugün parkurda başarılı oldu. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır. E tabi dört arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.